Bugün size motosiklet sürüş sırasında bakışın önemi hakkında birkaç cümle hatırlatmak istiyoruz. Şimdi bakışın en önemli fonksiyonlarından biri bilgi toplamaktır. Doğal olarak biz çevresel bir bakışa hakim olarak etrafımızda olan biten bütün her şeyi taramaya çalışırız. 360 derece bilgi toplama amacıyla bakışımızı kullanırız. Aldığımız bilgiyi planlayarak işleriz ve motor üzerinde uygulamaya koyarız. Doğal olarak bilgi toplamak için bakış oldukça önemlidir. Hani klasik laf, bakış yoksa sürüş yok, görüş yoksa sürüş yok şeklinde özetleyebiliriz. İkinci önemli bir etkisi de bakışın yönlendirme etkisidir. Bizim vücudumuzun yönlendirme komutu bakışla beraber gelir. Siz düz bir çizgide yürürken bakışınız bu çizginin doğrultusunun dışına çıktığında yürüme çizginiz bakışınıza doğru gelmeye başlar. Bu bizim vücudumuzun çalışma şeklidir. Bu yönlendirme komutunu motora aktarmak da çok basit bir tekniktir. Gidonu kullanarak bu yönlendirme komutunu da motora aktarırız. Sola git ya da sağa git diye. O anki hızımıza göre bu gidonu düz kullanırız ya da ters kullanırız. Kontra tekniği uygulayarak motorumuza yön tayin ederiz. Eğer ki bu görüş zamanında gelmez ise motorun da yönleneceği çizgi bozulmaya başlar. Yani yönetememeye başlarız. O yüzden asıl mesele teknik olarak motor üzerinde yaptığımız bir şey değil, bakışın doğru zamanda doğru yere gelmesidir. Yani motosikletimizin gittiği doğrultunun bir adım önünde olmalıdır her zaman. Bir sonraki gideceğimiz çizgi neresi olacak, gideceğimiz nokta neresi olacak? Bunun komutunu biz bakışla yakalamış ve motora vermiş oluruz. O yüzden motosiklette sürüş sırasında bakış oldukça önemli bir konudur. Hatta hiçbir zaman bitirmeyeceğimiz bir çalışmadır. Sürekli antrenman yapmamız gerekir. Çünkü çevresel bakış algımızı geliştirmek ve bakışın düşüklüğünü yukarıya kaldırabilmek, motorda yüksek yerde oturuyoruz. Bu yükseklikten göz hizasında daha da ileri noktaya bakarak daha da erken bilgi toplama avantajını ancak bakışla yapabiliriz. Bu sebeple bakış konusunun önemini bir kez daha hatırlatmış oluyoruz.